Hala dinlemedim. Biz şimdi ben e, son Twitch e, olaylarından uzağım diye soruyorum. Şimdi ben bunu izlediğimde telif mi yiyorum? Yoksa yeni çıkan şarkılarda sıkıntı yok mu? Nasıl oluyor o tam olarak? Biz klip almayacağız o kadar. Siz alırsınız ki. Siz alıyorsunuz ki klip. Alırsınız ki klip. Ben aldım şu an. <laughs> Ya oğlum daha açmadım açmadım. <clears throat> Ceza abi tanıdık, sıkıntı olmaz. Ben de ben de işte bunu seviyorum ya. Adamdaki özgüvene bak amına koyayım. Ceza abi tanıdık, sıkıntı olmaz. Ben de işte izleyicimle bunu seviyorum. İzleyicimle kafam bu yüzden örtüşüyor ya. Aynısı çünkü beyin <laughs> olarak. Hiçbir değişikliğimiz yok aramızda. Aynısı abi. Kafamız örtüşüyor yani. Lan yersek de yeriz lan. Hadi bakayım ha. Hadi. Hadi kim telif atacaksa gelsin atsın hadi. Hadi. Atlayın. Reis. Oğlum. Araba çok. He, alakanız yok değil mi? Olmasın baba, burada gerçek izleyiciler beni savunur. Fenalık. Ya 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 ya. Reis geliyor reis. Bitiyor mu şarkı birden?
Baba özlemişim be. Bir anda Sagopa mı? Giriyor mu Sagopa? Fenalık! Fenalık! Kapşonlu Sagopa. Barışsın. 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 Barışsın baba. Da bir şey diyeceğim. Ben yani ben şöyle söyleyeyim sana.